Sarıyer hep Fenerbahçe'ye ters geliyor. Siz de bu görüşte misiniz Nuri Hocam?
Fenerbahçe'ye Sarıyer'in ters gelmesinin nedeni, Sarıyer çok koşan takım. Fenerbahçe'de bugün hiç koşmayan, bugüne kadar hiç koşmayan futbolcular vardı. Var. Bu nedenle bence Fenerbahçe daha genç Sarıyer'e nazaran, daha da dinamik bir takım. Ben bu sonucu bu kez değiştireceklerini
De fikir birliği edilmiş bir şekilde eski ağırlaşmış sorunlara karşı çözümleyici, etkili.
Bir birlik beraberlik vardı. Daha sonra Karabükspor'u kendi sahasında dört bir mağlup etti Sarı Lacivertliler. Deplasmanda Kayserispor. Oğuz. Kaptan Oğuz İlker'e verdi. Müsait bir pozisyon. Şimdi İlker ortasını yapıyor. Harika bir vuruş. Top direkten dönüyor. Tekrar İlker'de. Feridun kullanıyor. Bülent karşı karşıya kaleciyle, ancak Mecnur'un vuruşunda başladı Cengiz. Fenerbahçe karşı atakta Cengiz, Müjdat, onun pası Bülent kaleciyle karşı karşıya ve penaltı. Metin'in hareketi penaltı ve Fenerbahçe karşılaşmanın on ikinci dakikasında şimdi bir penaltı vuruşu kullanacak. Pozisyonu tekrar seyrediyorsunuz. Kalecinin hareketi Bülent'e ve hakem Ahmet Çakar.
Verildi.
Evet, penaltı.
Şimdi bu Fenerbahçe'nin orta sahadan çok çabuk çıkmasına bağlı oldu, olan bir pozisyon bu. Ve tabii bunu da takip eden Bülent. Esasında Bülent penaltı.
Penaltı atışını kullanacak oyuncu. Bülent ve gol. Kalecinin sağından Fenerbahçe'yi bir sıfır öne geçiren gol. Dakika on beş. Gol Bülent. Fenerbahçe bir, Sarıyer sıfır. Fenerbahçe hızlı başladı. Devam ediyor. Fenerbahçe bir sıfır öne geçti.
İlker'in süratine
Tekrar bir atak başlatıyor. Cengiz kendi topuna kendi gitti, ceza alanı içinde düşürülüyor ve faul.
ve faul.
Fenerbahçe çok.
Cengiz'in yaptığı bu. Çabuk.
Oğuz defanstan dönüyor.
Bülent aşırıyor ve ikinci gol. Bülent'in ikinci golü. Maçın yirmi birinci dakikası. Bülent'in harika aşırması. Kalecinin çıktığını gördü ve Metin üzerinden Bülent kendisinin ve takımının ikinci golünü kaydetti. Fenerbahçe şimdi Sarıyer karşısında iki sıfır önde.
Şimdi, şimdi Bülent'in büyük klası meydana çıktı burada.
Beceri dolu bir gol.
Böyle bir, bir, bir gol daha attı Bülent Ankaragücü maçında da. Tahminim. E bir kere topa çok güzel dokunuyor, çok yumuşak dokunuyor, çok iyi de kontrol ediyor pozisyonlarda. Tabii buradaki hata hep Sarıyer'in offside'e düşürttürme taktiği Fenerbahçe'yi. Ve böyle de çok gol pozisyonuna girdi Fenerbahçe. Offside yok. Bülent'in attığı gol de nefis.
Oyun kurmaya çalıştı. Tekrar Bülent. Esat'ın hareketi çok sert. Bülent yerde ve Fenerbahçe tekrar endirekt serbest vuruş kullanacak. Bülent'in pası. Müjdat. İnanılmaz derecede müsait bir pozisyonu Müjdat cömertçe harcıyor. Out.
E tabii çok güzel gol atmak istedi ve bunu da kaçırdı. Şimdi burada bütün suç Sarıyer'in orta sahasının ve geri dörtlüsünün. Eğer topu kullan...
Oğuz'un harika harika vuruşu ve Bülent'in akıllı dokunuşu. Fenerbahçe üç, Sarıyer sıfır. Tekrar seyrediyoruz. Oğuz'un akıl dolu vuruşu ve Bülent'in dokunuşu. Fenerbahçe üç sıfır öne geçiyor. Bu Bülent'in de üçüncü golü.
Tahminim Oğuz öyle vurmak istemedi bu topa. Oğuz kalecinin sol tarafı.
Ama görünüş olarak da çok güzel bir goldü.
Yani bilinçli yapılmış bir gol değil. Çok güzel bir gol oldu ama iyisi doğrusuna geldi. Tabii burada Bülent'in büyük oyun takibi, oyun topu sezmesi.
Sercan.
Evet, penaltı.
Penaltı.
Tabii doğru.
Penaltı. Penaltı. Wagenhaus. Sercan'ı düşürdü. Köşeden üç bir. otuz beşinci dakika ve Erdi'nin penaltı golüyle durum şimdi üç bir. Bülent'in üç gol. İlker. Bülent. Oğuz ceza alanı içinde artık karşı karşıya kaleciyle, ancak seyrettiğiniz gibi değerlendiremiyor. Out.
İkinci yarıda devam edecek mi bu gol?
İnşallah devam edecek. Yalnız ben bir şey söylemek istiyorum. Ben ne santraforum ne de Hakan gibi yıpratıcı bir santraforum. Ben orta saha adamıyım. Elimden geldiği kadar gol atmaya çalışıyorum. Başarıyorsam ne mutlu bana.
Bekliyor muydun peki üç tane gol?
Tabii.
Fenerbahçe olursa, çok çabuk oyuncular olursa ve bir de oyunlarından birini oynuyor. En bilinçli, en şuurlu. Şimdi Sarıyer buna nasıl mani olacak? İki, bu arada bir gol atabilirse belki Fener'i biraz rahatsız edebilir.
Bir atağa geçiyor. Top hala Emre'de.
Emre savunmadan sıyrılamıyor ancak karşılaşmanın hakemi devam diyor. Ahmet Çakar, Sinan, Cengiz çıkıyor ve Aygün oyunda on dört numaralı formasıyla. Aygün de Fenerbahçe'nin bu sezon çok var. Bülent'in ortası, Aygün yükseldi. Mecnur inanılmaz bir gol daha kaçıyor. Mecnur kaleciyle karşı karşıya kaldığı pozisyonda gol. İlker çok sert vuruyor. Topla hareketlendi. Onun ortası ve şahane bir gol. Gerçekten çok güzel bir gol. Sercan'ın golü. Durum şimdi üç iki. Bir top Aygün kaleciyle karşı karşıya. Vuruşunu yapıyor, out. Çok müsait bir pozisyonu daha değerlendiremedi Fenerbahçe. Genç Aygün'le tekrar seyrediyorsunuz. Aygün yardımına geldi. Top hala Bülent'te. Mecnur, Mecnur kaleciyle karşı karşıya. Oğuz ve dört iki. Oğuz'un çok güzel bir golü. Hazırlanış olarak da güzel, atılış olarak da mükemmel bir gol. Kaptan Oğuz takımının dördüncü golünü kaydediyor Sarıyer karşısında. Karşılaşmanın seksen dördüncü dakikasında Fenerbahçe çok kaçırdı. Ama Oğuz topla buluştuğu anda klasını konuşturdu. Fenerbahçe'nin dördüncü golü bu. Fenerbahçe taraftarları sevinç içinde.
Şimdi burada klasını konuşturan Oğuz, tabi vuruşu yaptı Oğuz. Golü atan Oğuz. Fakat burada klası konuşturan çok gerilerden başlıyor. Aygün de klası konuşturan Mecnur. Ve aldı attıya bir pas veriyor ki
Evet, yani Mecnur'un Mecnur'un çok güzel pası. Wagenhaus yerde bir sakatlık geçiriyor. Bir Ekim gecesi için çok sıcak bir havada oynanıyor karşılaşma. Değerli İlker, Bülent, Kemalettin, Bülent, Mecnur, tekrar Bülent'e ve beşinci gol. Çok güzel bir kombinezon ve Fenerbahçe'nin attığı beşinci gol Sarıyer ağlarında.
gene mecbur.
Evet, Mecnur'un gerçekten akıl dolu pası.
Mükemmel, o olağanüstü. Bülent'in onu görmesi ve o yere kaçması yapılış olaraktan Brezilya var. Zevk veren, keyif veren bir gol. Ve tabii burada gene de <laughs> libero'dan bahsetmek lazım. Fenerbahçe'nin de büyük şansı böyle bir libero'nun oynaması.
Evet, Bülent'in golünü tekrar seyrediyorsunuz. Bülent bu maçın yıldızı. Dördüncü golünü kaydetti. Fenerbahçe beş, Sarıyer iki.
Şimdi Bülent bu tarz golleri seviyor atmayı. Geriden alacak, adamı geçecek, verecek, kaçacak, gol atacak. İşte Bülent'in devre ortasındaki söylemek istediği bu. Bundan
Esat ve karşılaşmanın hakemi Ahmet Çakar çok zevkli ve heyecanlı geçen karşılaşmanın sonucunu ilan eden düdüğünü çaldı.
maçı bitirdi.
Fenerbahçe Sarıyer karşısında keyifle izlenen, zevkle izlenen bir doksan dakika sonunda üç farklı bir galibiyet elde etti.
Kaçırdığımız bariz goller yüzünden ikinci yarı bir bayağı sıkıntı çektik. Sonra gelen gollerle yine üç puan aldık, sevinçliyiz.
Farklı kazanabilirdik bu maçı. Yani bizim hakkımızda herkes gördü. Fener çok başka bir takım. Avrupa'ya bir takım Fener. Bunu herkes görecek. Ne Galatasaray ne bir şey. Fener bu sene de şampiyon olacak. Herkes önünde söylüyorum.
Söyleyince kelime bulamıyorum. Ben de şunu itiraf ediyorum. Bu muhteşem taraftara bu güzel golleri atıp da mutlu edebildiysem bana ne mutlu. Ve e, sonuna kadar mücadele edip şampiyon olmak istiyorum.
Dört gol bekliyor muydun?
Vallahi ben elimden geldiği kadar atmaya çalışıyorum.